Hepinize merhaba arkadaşlar, Eyva'dasınız. Bugün sizlerle birlikte skinlerimizin float değerini oyuna girmeden nasıl öğrenebiliriz, pattern ne demektir ve aşınmışlık durumlarının skinlere nasıl etki ettiklerinden bahsedeceğiz. Bu videomuzda kullanmak için iki tane Google Chrome eklentisine ihtiyacımız var. Birincisi CSGO Float Market Checker, ikincisi Steam Inventory Helper. Steam Inventory Helper'ın çalışmadığı zamanlarda CSGO Float Market Checker'ı kullanacağız. Videomuza başlamadan önce sponsorluklar biliyorsunuz çekilişler için çok önemli. Bu videoda da sponsorumuz mevcut. Reklamı izlemek istemeyenler 30 saniye ileri sarabilir. Eski skinlerinizle oynamaktan sıkıldınız mı? cscase.com sizler için burada. Mükemmel drop şansları var. Üstüne üstelik bu kasalar acayip yanıyor. Üstelik CS2Ava kodunu kullanarak bir adet bedava kasa kazanabilirsin. Almayı sakın unutma. Upgrade yaparak eski skinlerini daha güzel skinlere çevirebilirsin. Ve kontratı kullanarak mükemmel skinlere sahip olabilirsin. CS2Ava kodunu kullanarak %15 depozit bonusunuzu almayı unutmayın. Üstelik onlarca ödeme yöntemi mevcut. Hemen videomuza başlayalım. Öncelikle pattern nedir? Pattern, skin tasarımcılarının silah modellemeleri üzerinde kullandıkları dış görünüşler olarak adlandırabiliriz. Örnekte gördüğünüz üzere Huntsman Knife Doppler. Huntsman Knife Doppler'ın phase'leri mevcuttur. Phase 1, 2, 3, 4, Ruby, Sapphire, Black Pearl olmak üzere. Bunlar neye göre belirleniyor? Texture pattern'e göre belirleniyor. Doppler'ın texture pattern'i budur. Bütün Doppler skinlerde bu pattern kullanılır. Mesela Sapphire bir Huntsman Knife'da pattern mavi taraflara denk gelmiştir. Ruby bir Huntsman Knife'da kırmızı taraflara denk gelmiştir. Black Pearl'da da siyah taraflara denk gelmiştir. Phase'ler de keza aynı şekilde ne kadar mavilik olduğuna göre pattern'ın skin texture'ında hangi bölgeye denk geldiğine göre değişir. Bu texture pattern'lardan ayrı olarak örnekte gördüğünüz Nightwish skin'in de bütün fitler, bütün patternler aynı görüntüye denk gelir. Yani skin'inizin pattern değerinin 1 olması, 2 olması, 3 olması, 100 olması, 1000 olması hiçbir şekilde skinin görünüşüne etki etmez. Örneğimizde AK-47 Case Hardened var. Case Hardened'da da bildiğiniz üzere Blue Gem pattern'lar bayağı moda ve pahalı skinler. Blue Gem'de texture pattern'de mavi noktalara denk gelen yerler oluyor. Örneğimizde Glock Moonrise'ımız var. Glock Moonrise'ın pattern'i düz gibi gözükebilir ama pattern'i bu doğrultuda ileri geri şekilde değişiyor. Bu örneğimize ay doğması Glock'un yıldız paternini örnek verebiliriz. Bende de keza bir tane mevcut. Peki almak istediğiniz bir skinin pattern'ını nerede test edebilirsiniz? Onun da yöntemi oldukça basit. Hemen CSGO 3D Inspect yazıyorsunuz. CSGO 3D Inspect yazıyorsunuz.
Burada 3dcsmoney.com var. Try now diyorsunuz. Bu sitede istediğiniz bütün skinlerin pattern değerlerinin hangi görünüşe denk geldiğini öğrenebilirsiniz. Hemen Moonrise'dan bakalım mesela. Glock Moonrise dedik. Burada aynı şekilde float'unu değiştirebilirsiniz. Factory New yapabilirsiniz. Battle Scarred yapabilirsiniz. Pattern'ını da gördüğünüz üzere buradan değiştirebiliyoruz. Patternler Paint Seed diye de geçer. Benim Glock Moonrise'ım 403 patternmiş. Hemen buraya 403 yazalım. Onaylayalım. Gördüğünüz üzere Glock yıldız pattern tetiğin üzerindeki noktada bir adet yıldız bulunuyor. Mesela bu 403'ü 405 yaparsanız 405 yaparsanız yıldız kayboluyor. Glock Moonrise'ın şu taraflarına denk geliyor muhtemelen. Ve yıldızımız tetiğin üzerinde gözükmüyor. Patternle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Bütün pattern bilgilerine csgostash.com'dan ulaşabilirsiniz. CSGO'nun en büyük database'lerinden bir tanesidir. Aynı şekilde skinlerinizi incelemek istiyorsanız da CSMO'nun 3D botunu kullanabilirsiniz. Gelelim skinlerin aşınmışlık durumlarının skinlere nasıl etki ettiğine. Hemen hali hazırda örneğini vermişken Glock Moonrise'dan devam edelim. Preview kısmından videoyu oynatalım. Hatta tam ekran yapalım. Factory New, Minimal Wear, Field Tested, Well Worn, Battle Scarred olmak üzere toplamda 5 tane aşınmışlık derecesi mevcut. Bu aşınmışlık dereceleri arttıkça ya skin'in belirli bölgeleri silinir ya da skin'in parlaklığı azalır. Hemen parlaklığı azalan örneklerden İmparatoriçe'yi verebilirim size. Hemen CSGO Stash'tan bakabiliyoruz. Örnekte bir adet AK-47 İmparatoriçe var. Factory New'i gördüğünüz gibi videomuzu oynatalım. Minimal Wear'a geldik. Field Test'a geldik. Hala bir değişme yokmuş gibi gözüküyor. Eskimişe geldik. Savaş görmüşe geldik. Hala bir değişiklik yokmuş gibi gözüküyor. Ama aslında skin'in parlaklığı bir tık azalıyor. Ekranda da gördüğünüz üzere. İki tür aşınma durumu vardır. Birincisi, aşınma durumu yükseldikçe skin'in texture'ı silinmeye başlar. İkincisi de örnekte de gördüğünüz üzere parlaklığı azalır. Skin'in parıltısı azalır. Skinlerin aşınmışlık durumlarıyla ve pattern durumlarıyla alakalı anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi gelelim eklentilerimiz ne işe yarıyor? Eklenti olarak CSGO Float Market Checker'ı kullanabilirsiniz. Skinlerinizin patternlarını öğrenmek için. Skinlerinizi pazarda daha hızlı satmak için de Steam Inventory Helper'dan faydalanabilirsiniz. İkisi de neredeyse aynı uygulamalar fakat Steam Inventory Helper birazcık sıkıntılı bir eklenti. Ara ara bug'a girebiliyor. Float değerlerini gösteremeyebiliyor. Bu eklentileri nasıl kullanacağınıza dair bilgileri bir sonraki videomda yer vereceğim. Çünkü video bayağı uzun oldu. Sizleri de sıkmak istemiyorum. İkinci partide sizlere en hızlı şekilde ulaştıracağımdan emin olabilirsiniz. Eva'dan bu kadardı. Discord kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Orada çekilişler yapıyoruz ara ara elimizden geldiğince. Görüşmek üzere. İyi eğlenceler, iyi oyunlar.